Nasılsa bu Orta Doğu'nun topraklarının altından bir şeyler çıktıkça... dün su, bugün petrol, yarın başka bir şey. Nasılsa kan durmayacak. Kan durmadıkça da barut kokusu yayılacak. Kokunun bastırılması için de uyuşturucu satılacak.
Ziya Bey, Hüsrev Ağa'yla sen kurtuldunuz. Biz ne olacağız? Batacağız mı?
Siz bizi batırmazsanız biz sizi batırmayız. Bizim orada ağanın birinin bir köpeği varmış. Köpek davul sesine dayanamazmış. Nerede davul çalsa koşarmış. Ağa da köpeğin bu fingir demesine çok içerlermiş. Karşılıklı iki dağın başına birer davulcu koymuş. Bir davulcu başlamış çalmaya. Köpek o dağa seyirtmiş. Dağın tepesine çıktığında öbür dağdaki davulcu başlamış. Köpek o dağ bu dağ diye davulun peşinde koşarken çatlamış ölmüş. Ağa da bunun üzerine keyifli bir cigara içmiş. Tabii o zaman büro yokmuş. Aa belli de. Davulcu kim? Çatlayan it kim? Hüsama!
Seni bu kadar kızdıran ne Hüsrev Ağa?
Profesörlerim öldürülüyor Mehmet Bey. Sen burada Irak'ta öldürülen Amerikalıları konuşturuyorsun.
Ben sana vazgeç şu eroin işinden demiştim. Bunun devri geçti.
Adının başına Fatih, sonuna Sultan ekleyelim. Devir aç, devir kapa o zaman Mehmet Bey.
Böyle konuşamazsın Hüsrev Ağa.
Nasıl konuşacağımı senden mi öğreneceğim Necmi?
Burada oturan herkes için bir devir açtığım doğrudur. Bundan da her zaman iftihar etmişimdir. Hüsrev Ağa yaşça büyüğümdür. Az konuşur, öz konuşur. Bir konudan sitem ediyorsa muhakkak haklıdır. Kardeşleri olarak eksik yaptığımız bir şey varsa tamamlarız. Yanlış yaptığımız bir şey varsa tamamlarız. Ama açmamız gereken bir devir varsa onu da açarız.
Her devre eyvallah. Name hesabımıza devir açana bağrımızı açarız. Açmışızdır da. Ama bir rahatsızlığımız varsa da dile getiririz. Ağzımızı açarız. Sonra bir daha açmayız. Üstümüze düşeni yaparız. Bana artık para kazanmak eskisi kadar keyif vermiyor. Ödelik babalıktan daha keyifliymiş. Bizim torunların iki dizimde oturması bütün dünyaya silah satmaktan daha güzel.
Oyuncak silah işine mi gireceksin Ziya abi?
Torunlarımın mutluluğu için her şeye, herkese girerim. Benim bugün söyleyeceklerim hepimizi ilgilendirir. Torunlarımdan çok, mutluluğumdan çok sizleri ilgilendirir.